Loki ve Sindri ikilisinin Midgard'a vardıklarında gördükleri ilk şey Kratos ve Thor'un muazzam dövüşünde ortaya çıkan donmuş şimşektir. Genç adam oraya gitmeyi teklif etse de Sindri kabul etmez. Bildiğiniz gibi God of War serisinde mizah olayı pek bir yer tutmaz. Fakat olay örgüsünün içerisinde cüceler olduğu zaman ve bu ve bunun gibi farklı anlarda kısmen de olsa mizah olduğu söylenilebilir. Misal şu görüntülerde Loki'nin babasına özendiği ama gün sonunda daha çok fırın ekmek yemesi gerektiği aşikar.
A chest.
Not so easy, huh?
Shut up!
Küçük dostumuz biraz ilerledikten sonra dünya yılanını bulamaz. Yine bildiğiniz gibi yılanı çağırmak için farklı metotlar vardır. Birisi bir önceki hikayede Mimir'in üflediği bir nevi surdur. Fakat onun çok fazla ses çıkardığı söylenilebilir. Diğer metot bir boruyu üflemekten daha sessiz, hatta daha havalıdır.
Your Delu. Denu.
That's not weird at all.
Loki ve Jormungandr arasında geçen konuşmadan pek bir şey çıkmaz. Nitekim Loki de bu konuşmadan bir şey anlamamıştır. Yılanın söylediği demir ormanın ne anlama geldiği gizemini korurken genç adam başını belaya sokmaya kararlı gibidir. Freya ile konuşmak istediğini söyler. Kratos, Freya'nın bu hayatta en çok sevdiği şeyi, yani Baldur'u öldürdüğü için orman cadısının sonu gelmez nefretini kazanmıştır. Bu yüzden Freya ile görüşmek mantıklı bir davranış olmaz. Ancak Loki'nin kararı kesindir ve Sindri'nin onlarca uyarısına da aldırış etmeden soluğu Freya'nın yanında alır.
Loki, devlerin son muhafızı olduğunu, Tyr'i bulduklarını ve diyarlar arası seyahat yapabildiklerini anlatır Freya'ya. Kendisinden istediği şey büyük savaşta yanlarında olmasıdır. Freya, Atreus'un Loki olmasına, Tyr'in hala yaşıyor olmasına şaşırsa da neticede genç adamı yanından kovar. Kratos'a olan nefreti tamamen gözlerini kör etmiştir. Kısaca ne Jormungandr'la ne de orman cadısı Freya ile olan görüşmeden bir sonuç çıkmaz ve genç adam Sindri ile birlikte gerisin geriye eve dönerler. Biri Yunan miti, bir diğeri de İskandinav mitine ait iki savaş tanrısı, iki cüce ve nispeten de olsa bir devin aynı masada yemek yediği sahnede Işık Diyarı Alfheim'a gitmek üzerine konuşulur. Çünkü orada Groa adlı bir devin mabedi vardır ve bahsi geçen mabette Ragnarok'u gösteren bir kehanet. Bu mabet bir takım soru işaretlerine bir yanıt olabilir. Dolayısıyla istikamet Alfheim olacaktır. Kahramanlarımız Işık Diyarı'na geçmeden hemen öncesinde konuşan bir sincapla karşılaşırlar. Bu sincapın adı Ratatoskr, artık nasıl telaffuz ediliyorsa. Mitolojiye göre bu sincapın görevi Yggdrasil ağacının tepesine tünemiş kartallar ve ağacın köklerinde yaşayan yılan arasında mesaj taşımak, bir nevi habercilik yapmaktır. Fakat sincap dostumuz mitolojideki görevini yerine getirmekten ziyade Kratos'a diyarlar arası seyahat yaparken kolaylık olması için bir tohum ayarlar ve böylelikle Işık Diyarı Alfheim'e olan yolculuk başlar.
Did you ever meet Groa?
Many times. But she was plagued by constant visions, so conversation was difficult, to say the least.
Bir önceki hikayede Alfheim ışığının içerisine giren Kratos bildiğiniz gibi ölen eşi Faye'in sesini takip edip adeta söz konusu ışığın içerisinde zamanın nasıl geçtiğini bilmeyerek hapsolmuştu. Yeniden yolu buraya düşen Kratos'un eşine olan sevgisinin nedenli büyük olduğunu da bir kez daha görmüş oluruz. Hala unutamadığı aşkını yüzüne yansıyan buruk ifadede açıkça gösterecektir. Ah be Kratos, meğer ne çok sevmişsin sen bu kadını demeden geçemiyoruz.
What are you doing?
I heard something.
Father, she's... she's gone.
Velhasıl bu yürek burkan karelerin ardından soluğu Groa'nın mabedinde alan dostlarımız Ragnarok'la ilgili çarpıcı gerçeği öğrenir. Ragnarok sadece Asgard ve Odin'in sonu demektir. Vakti zamanında Groa Odin'e yalan söyleyerek gerçeği çarpıtmıştır. Yani Groa'nın Odin'e gösterdiği sahte bir gelecektir. Mimir bu duruma kahkahalarla gülerken, Atreus bu savaşı kazanabilecekleriyle ilgili umutla dolmuşken, ilk kez Odin'in bilmediği bir şey bildiklerini sevinçle babasına aktarırken, tüm bu olanların içerisinde Tyr niyeyse epeyce bir huzursuz görünür. Normalde bu umuda tutunup elinden geleni yapması gereken Tyr'in yüzünü tarif edilemez bir endişe kaplamıştır. Anlaşılan ters giden bir şeyler vardır. Eve dönüş yolunda sürekli Asgard'ın sonunu getirmenin birçok dengeyi alt üst edeceğini söyleyen, Asgard'a bir şey olmaması gerektiğiyle ilgili şeyler söyleyen Tyr, yetmiyormuş gibi öldürdüğü bir ışık elfi için pişman olur ve bacağından tuttuğu elfi ruhlar gölüne atmak üzerine sürükler. Tam da bu anlarda elf aniden canlanır ve çıkan karambol Loki'nin ruhlar gölüne düşmesine yol açar. Kratos ardı sıra atlayıp oğlunu kurtarır ve kendilerini gölden çıkaran isim bizzat Tyr'in ta kendisidir. Burayı özellikle anlattım sevgili arkadaşlar. Burayı unutmayalım çünkü Tyr'in yardım etmesi farklı bir olay. Zamanı geldiğinde bu konuya ayrı bir parantez açacağız. Kahramanlarımız en nihayetinde eve vardıklarında yeniden bir sofraya oturulur. Sindri masayı genişletmiş, Brok yemekte sebze olduğu için homurdanmaktadır. Yani her şey olduğu gibi, olması gerektiği gibidir. Fakat Loki yine çenesini tutamayıp bir şekilde babasını kızdırmayı başarır. Devlerin kahraman olarak adlandırdığı ben miyim? Loki kim? Loki ne demek vesaire derken kızgın baba yumruklarını masaya vurur ve oğlunu çok sevdiğini gösteren tek bir söz söyler. Sen Atreus'sun, oğlumsun.
But what if Loki going to Ironwood is the only way that...
You are Atreus, my son, and nothing more.
Kısaca devlerin Atreus'a Loki demesi, kehanetlerde ortaya çıkan bir isim, belki de bir kahraman olması Kratos için hiçbir anlam ifade etmez. Yorgun babanın tek amacı bu tehlikelerle dolu dünyada oğlunun hayatta kalmasını sağlamaktır. Ancak erkek çocukları babalarına karşın çoğu zaman mesafeli olmuştur.
You really shouldn't.
Kratos ve Atreus arasındaki ilişki de bir noktada böyledir.
Some people swear by it.
Karnım tok bahanesiyle yemek masasını terk eden genç adam zihnini boşaltmak ve biraz da dinlenmek adına uykuya geçer. Rüyasında kaderinde bir dönüm noktası olacak birini görecektir.
Let's start over. I'm Angrboda. You must have a lot of questions.
Uh, yeah. Where are we?
Follow me. You'll get your answers soon enough. Well, some of them.
İskandinav mitinde Angrboda karakteri Loki'nin eşi olarak karşımıza çıkar. Bu iki karı kocanın Jormungandr, Fenrir ve Hel isminde üç tane, üçü de birbirinden uğursuz çocukları bulunur. Bu hikayede ise tamamen mitolojiye sadık bir öykü görür müyüz? Zaman ilerledikçe hep birlikte öğreneceğiz.